Saçmalama Emre. Böyle bir nedenden kavga edilir mi?
Hadi gel koş.
Ama yapmadığım bir şey yüzünden beni suçluyor.
Bir daha asla onunla konuşmayacağım. Hem suçlu hem güçlü. Kalemlerimi kendi çantasına koyuyor.
Buna neden bu kadar takıyorsun ki Yağmur? Sonuçta siz kardeşsiniz.
Olsun. Yine de benden izin alması gerekirdi.
Ne bakıyorsun ters ters?
Senin kalemlerimi izinsiz alan biri olduğunu söylüyorum. Var mı?
Yağmur bak oraya gelirsen fena yaparım ona göre.
Ya dur. Ben de seni babama söylerim.
Söyle bir de selam söyle.
Görürsün sen.
Bir daha benimle konuşma.
Asıl sen benimle konuşma.
Kardeşler yakışıyor size.
Yağmur bulaşma şuna. Ay ne yazık ki kardeşsiniz. Onunla aynı evde yaşamak zorunda olman çok acı.
Hem de nasıl?
Şimdi beni daha iyi anlıyorsundur.
Yani.
Ya boncuğum ortamı iyice kızıştırmasana.
Boş ver. Ya sen karışma bu işe.
Nasıl istersen bir tane.
Hış. Çok güzel bir filmdi. Kahraman sevgilisi için kötü adamlarla hesaplaşıyordu. Hepsini yere seriyordu.
Gerçek.
Ay bence çok romantik.
Hı hı.
Bu doğru olamaz. Hep böyle küs mü kalacaksınız?
Şunun haline baksana ya cücesi. Hemen Özge ile arkadaş olmuş. Demek ki Yağmur da onun gibi gıcığın tekiymiş.
Yağmur, o senin abin abin. Küslük yakışıyor mu size Batırcığım?
Çok da yakışıyor. Bundan sonra en yakın arkadaşım Özge, var mı bir diyeceğin Emre Bey? Özge, okuldan sonra bize gelsene.
Hayır efendim, gelemez.
Ne karışıyorsun? Orası senin evin olduğu kadar benim de evim. Kokarca.
Yağmur sen çok oluyorsun ama.
Emre! Emre!
Hop.
Tamam artık. Şimdi sınıflara. Hadi Yağmur.
Heh, Selma sen misin? Bak sana çok önemli bir şey isteyeceğim. Bak şimdi sen bir koşu buraya geliyorsun, tamam mı? Ya dur. Dinle hele. Yalnız tedbiri kıyafet yapacaksın. Ya kardeşim kılık değiştireceksin işte. E kılık. Kimsenin seni tanımaması lazım. Heh.